Camimiz Allah'ımızın evi, insanların misafir ettiği yer, Kabe'mizin de bir şubesidir. Arkadaşlarım, gençlerim, bu senin benim yok. Kim Müslüman, elhamdülillah Müslümansa camiler her zaman bize lazım. Hem Beytullah'ın şubesi elinizden gel, dilden, elden, maddi manevi yardımcı olmanızı isterim. Şöyle ben bir şey söyleyeyim, İnşallah kabul edersiniz. İnsan olun, insanlığı öldürmen. Yalan söyleyip, sahtekarlık yapıp birbirinizi kandırman. İnsan olun, insanlığı öldürmen. İnsan insandan törer. İnsan şu giydiğiniz kumaşı bile insan örer. Oğlunuz kızınız varsa birbirine varır. İnsan olun, insanlığı öldürmem. İnsanın babası hep Adem babadan, anası Hazreti Havva'dan. Senin rızkını verir Yaradan. İnsan olun, insan olun camimize, medresemize, Kur'an kurslarımıza, insanlığa hepiniz kardeş olun, birbirinize arka verin. Evvelallah Allah'ımdan başka güç, başka güç çıkamaz. Size bunu tavsiye ediyorum. Var olun, sağ olun.
Osman amcam, seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Osman Herek, lavım Yaradan'a kurban. Bu konuştuğum size olsun armağan. İlim Hatay, ilçem Dörtyol, köyüm Yeni Yurt beldesi. yediden yetmiş yaşına kadar her kişi bilir, ben uluslararası, uluslararası Yaradan'a kurban derler bana hocam.
Maşallah. Allah razı olsun. Çok güzel bir caminin yapımına vesile olmuşsunuz. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Sizlerin buraya katkısı olanların Allah-u Zülcelal hayırlarını kabul eylesin inşallah.
Amin. Siz de sağ olun, var olun. Allah sayınızı çoğalsın.
Bu bu sadece bu camiye mi yaptırmaya vesile oldunuz?
Yok, üç, üçü de bana ait. Bir ileride mezarımız Say Mahallesi var. Bir de girerken Fatih Camisi var orada, şimdi parke döşeniyor.
Peki bu caminin yapımı kaç yıl sürdü?
Yani iki yıldan bir zaten yapan da dedi, ben daha bir, bir bu camiyi gördüm, bir de bir yerde iki yıl sürdürmedi hocam.
Maşallah.
Çünkü Yaradan verdi paraya, para doldum her yerden usta soktum ben.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Sizden de.
Yani bu cami yaptırmak nereden aklınıza geldi?
Şimdi eski camimiz hem akıyordu hem ufaktı bu köye göre. Ben de bunu tepeş olunca dedim ya param, ben başladıktan sonra evvelallah her şeyin sonu gelir hocam, bundan korkmayın. Ben başladım, minaresini falan hepini yıktırdım. Allah razı olsun Dörtyol'da belediye başkanı da arkadaşım, o da kepçesini mepçesini taşıdık. Bunun da kalan placa, planını, placasında gelen usta Erzurumluydu. Ben çizerim de çizdi, yaptı. Biz böyle de yaptık ustam.
Evet.
Ya hocam.
Maşallah. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Sizden de sizden Allah sayınızı çoğalsın.
Gerçekten cami çok güzel olmuş. Bu caminin ismi neydi?
Bu caminin ismi Yeni Yurt Merkez Camisi, ismi veremedik. veremedik. <laughs>
Yeni Yurt Merkez Camisi. Şöyle camiyi gösterelim izleyenlerimize.
Evet.
Gerçekten muhteşem bir cami olmuş.
Şu yanıyor, bu yanıyor. Bilmemiş oğlum.
Peki buradan izleyenlere son kez ne söylemek istersiniz? Son sözlerinizi alalım.
Son sözlerimin şöyle. Bir işi başladınız mı sonu gelir. Hele de böyle cami, Kur'an kursu, köprü, çeşme bunlara korkmayın. Baştan arkası gelir. Korkmayın. Korkmayın, korkmayın tavsiye ederim ben.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarınızı kabul eylesin.
Cümleten, cümleten Allah nefsimize şeytana uyup da arada maskara etmesin.
Buradan izleyen herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Amin.
Allah kaldıramayacağımız yükün altına bizi vermesin. Allah devletimize, milletimize, halkımıza, devletimize ferahlık, şöyle güzel gün versin.
İnşallah. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin.
Celle Celaluhu.
Ee, şehitlerim, şehitlerimiz oldu.
Hocam sizi de koyayım da öyle çek.
Tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Allah şehitlerimizin, geçmişlerimizin, askerlerimizi karada, havada, denizde, her yerde muzaffer eylesin. Allah kurban olduğum Allah devletimizi yangından, selden, depremden, yıldırımdan korusun. Allah bütün İslam alemine ferahlık versin, cennet mekanları olsun. Hocam sizi övmeden geçemeyeceğiz.
Buyurun, buyurun. Sadece beni değil tüm hocalarımıza bu şiiriniz.
Resulüm buyurur ki, işte hocaları diyor.
Evet.
Resulüm buyurur, Resulüm buyurur ki ilim çindiyese de alınız. İlmi irfatı dünyaya yayınız. Hazreti Ali Efendimiz buyurur ki bana bir kelime bellesin kölesi oluruz. Allah sayınızı çoğalsın hocam. Sizin okuduğunuz hep Allah kelamı. Resulümün var size selamı. İlmi irfatı dünyaya yayın diye gönderdi. Allah sayınızı çoğalsın hocam. Siz peygamber vekili, Allah'tan aldığınız akıllı, İslam'ın altın madalyası yakanızda takılı. Allah sayınızı çoğalsın hocam. Allah uzun ömürler versin. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Tüm hocalarımıza selam olsun. Hayatta olanlara selam olsun. Ee, vefat edenlere rahmet olsun inşallah.
İnşallah şehitlerimiz de cennet.